Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber muazzam bir arena dövüşündeyiz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Demir neredesin kardeşim? Yanıma gelir misin?
Buradayım kardeşim.
Evet.
Geliyorum.
Gördüğünüz gibi şu an yanımda Demo Demir King var. Kardeşim. Heh, tamam.
Geldim.
Burada Demir var yine yanımda. Her zamanki gibi kral. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız söyleyeyim. Bir tarafta kar, bir tarafta ise Nether takımı var. Demir sen bunlardan hangisini seçeceksin kanka ha?
Tabii ki de kar.
Oo, karı seçti. O zaman ben de Nether'ı seçeceğim. Arkadaşlar bu arada burada çok ilginç yaratıklarımız var. Benim mesela boss'um var da boss'umun canı neden azaldı onu bilmiyorum. Neyse Demir'in de takımını bir göstereyim. Golemlerimiz var ve kardan adamlarımız var. Burada daha herkes birbirine girmeye başlamış şimdiden. Çok değişik bosslarımız da var, yaratıklarımız da var. Hepsini zaten savaş içinde ben size göstereceğim. Blaze'ler falan filan var. Piglinler var. Bakın böyle işte kapşonlu böyle çok kaslı bir adamımız var mesela burada. Bir tane daha boss vardı ama onu göstereceğim. Bir dakika Demir. Bir bekle, belki o boss doğar şimdi. Onun bir doğmasını bekleyelim. Belki gelir birazdan. Da bunlar nereye kaçmaya çalışıyor? Tamamdır kanka. O zaman üç iki bir dediğimde buraya Allah ne verse kırmaya başlıyoruz. Sakın yaratıklara dokunma, tamam mı? İki tane katman kırsan yeter. Hazırlı, hazır mısın?
Tamam.
üç.
Tamam da kanka, kanka.
Evet.
Konuşurken eee PlayStation koluna biraz yakın konuş, sesin kesik kesik geliyor, haberin olsun.
Okey, tamamdır kardeşim. Zaten yakın konuşuyorum. üç iki bir. Kır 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 kır. Kanka yaratıklara sakın dokunma. Allah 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 Allah. Kanka sal. Kanka bırak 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 bırak. Allahu Ekber. Bismillah. Ne oluyor oğlum? Lan beyler saldırın. Saldırsanıza. Beyler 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 beyler. Oğlum oyun kasıyor. Ka, ka, oğlum oyun kasıyor.
Benim kasmıyor.
Nasıl kasmıyor oğlum? Benim, benim sunucum olduğu için olabilir. Oha. Ne oluyor lan? Nedir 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 beyler, pes etmeyin beyler. Hadi beyler, size güveniyorum ben. Beyler ben size güveniyorum her zaman.
Kanka yalnız burada like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet Demo tekrardan söyle.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Tamamdır Democuğum. Arkadaşlar da zaten like atıp abone olsun. Bu arada bosslarımız geldi arkadaşlar.
Kanka sen ışınlıyorsun, görebiliyorum.
Ben mi ışınlıyorum? Hayır hayır, orada şey var. Doğma canlandırma. Bak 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 bak. Seyircilere de gösteriyor. Videoya bak. Ağlama bak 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 bak. Hepsi buradan doğuyor kardeşim. Uhu! Oğlum ne oluyor lan? Orada bizimkiler kazandı.
Oğlum hortlağın doğması uzun sürüyor. Hortlak diye bir tane yaratık var. Onun doğması uzun sürüyor. Aha doğdu. Hortlak baba. Bas bas.
Bizimkiler... Ama bizimkilere bir şey oldu. Bizimkiler yeniyor.
Hayır. Blaze'ler ne duruyorsunuz oğlum Malgoşa? Mal mısın oğlum sen? Şşş. Kime diyorum oğlum Malgoşa? Oğlum sopanı vur, demire yaptığını yap. Arkadaşlar bu arada arena videosunu izlemeyen, Demir versus. Arena videosunu izlemeyen varsa eğer lütfen şimdi kanalıma gelip hemencik o videoya baksın. Gerçekten muazzam bir videoydu. O Malgoşa bir şey yapamıyor ki. Malgoşa asanı falan vur oğlum, bir şey yap.
Oo, piglin, piglin, piglinleri öldürdüler.
Oğlum Malgoşa asasını vurdu. Vur vur vur, hayır. Ha, beyler ölmeyin. O şurayı aç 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 aç. Kanka burayı kır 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 kır. Of geliyor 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 geliyor. Bizimkiler geliyor. Bak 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 bak. Kendilerini durduramıyorlar oğlum. Adamlar, adamların soyadı enerji anasını. Ee, ben yanlışlıkla seninkiler. Oha ne oluyor oğlum? Oğlum etraf yangın yeri oldu ha. Uuu patlıyor oğlum her yer.
Ay bizimkilere bir şey oldu, saldırıyorlar.
Hayır boss. Boss ölme boss. Boss'um öldü. Oğlum Blaze'leri yok ediyorlar. Beyler doğun. Oha bizimkine gel. Oğlum bizimki tek kolla saldırıyor.
Kanka bizimkiler doğmuyorlar.
Ne? Bekle kanka, seninkilerin de doğmasını halledeceğim.
Bu ne lan? Kanka havadaki ne?
Ne havadaki? Hortlak. Beyaz olan.
Evet.
E, o hortlak. Al kanka, seninkilerin doğmasını sağladım. Onları kırma.
Ee, bizimkiler
Beyler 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 saldırın.
Kanka saldırmıyorlar.
Sizinkiler mi?
Saldırmıyorlar.
Sizinkiler.
Evet.
Neden acaba?
Kanka bu doğma şeyi varken bizim doğma şeyi varken hiç hiçbir takım kaybetmez ki.
Ben birazdan kıracağım, onun süresi var. Ben şu an burada süre tutuyorum, haberin olsun. Oha, bizimkiler senin tarafa saldırıyor. Oha! Ne oluyor oğlum? Oha! Kanka videoyu izle. Kanka videoyu izle. Lan bizimkiler ne oldu? O bizimki küçüldü. Beyler saldırın. Oğlum herkes yanıyor ya. O nasıl bir yanma şeyidir? Bizimki de hayvan gibi saldırıyor. Malgoşa oğlum, Malgoşa hiçbir şey yapmıyor ki. Malgoşalar öylesine duruyor aga.
Oyun dondu.
Ne?
Ben de oyun kasıyor.
Bende kasmıyor. <laughs> Hey kanka, benimkilere vurma.
Ne?
Benimkilere vurma.
Bilmiyorum. Şurayı kıracağım. Ha.
Kazma kazma, hayır kazma.
Tamam. Lan çıkıyorlar. Kırdım yanlışlıkla.
Allah belanı. Kapat orayı. Bir şeyle kapatın orayı. Orayı kapatın. Kapat. Kanka çekil çekil çekil. Kapattım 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 kapattım. Bir şeyle kapattım artık. İdare edeceğiz. Oo, bizimki doğdu. Ohohoho! Arkadaşlar. Kral bu. Kral kral kral. Vur yine onu. Vur yine onu. Of, eline bak oğlum, bunun eli nedir? Eli manyak gibi oğlum. Eli ateş ediyor. Oha, yaktı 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 oğlum her yeri. Kanka sizin tarafta da savaş var bu arada. Çok azıcık ama. Daha, oğlum siz bizim tarafa saldırıyorsunuz ikide bir.
Kanka bence artık doğma şeyini kapat.
Kapatacağım zaten oğlum birazdan.
Ben görüyorum senin pig, piglin sen de oynuyorsun şu an.
Oğlum onların doğma şeyini kırmışsın, ne yapayım? Ya kırılmış.
Ne?
Bak şurada vardı dört tane, ben hatırlıyorum. Oğlum bizimki nereye gidiyor? Kasap.
İnsan.
Kanka kırıyorum artık.
Tamam.
Bekle kıramıyorum da. Kırdım. Kırdım. Bekle şunları da kırayım. Hop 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 hop. Tamam bunu da kırdım. Şunu da kırayım. Oha bizimki netherite set. Bizimki netherite set. Kanka bizimki netherite set oldu.
Ne oldu?
Netherite set. Oğlum burada seninkiler var.
Kanka bunlar çıkmış.
Ne?
Malkoşa çıkmış.
O malgoşanım ben. O Blaze de çıkmış. E bir tanesini kırdın, neler neler oldu. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Malgoşa dal, malgoşa dal, malgoşa dal. Piglin dal beyler, beyler, beyler. Kasap oğlum sen neye yarıyorsun? Bir de dönüşüyor manyaklar.
Ben, ben kendiminkine vurdum görüyorsun.
Kendinkine mi vurdun?
Kanka bir tanesi hareket etmiyor şurada. Ona vuruyorum. He?
Of kanka. Oo. Oo burada etraf kızıştı kanka. O var ya arkadaşlar şu ara çok iş görür de ben kendimi yine vurdum. Allah kahretmesin. <laughs> Yaktık adamı. Oğlum Malgoşa bir şey yapmıyor ki. Ya mal herif altına bakıyor bu manyak. Hadi beyler beyler dalın beyler dalın. Oğlum çok az kişi kaldı savaş alanında. Of dalıyor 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 dal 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 dal. Oo dalıyorlar.
Abi sen Malgoşa da...
Ne?
Ya Malgoşalar falan nereden böyle şu bosslar?
Malgoşalar oğlum hepsi dışarıda, bir de bunlar bazıları içeride.
Abi büyükler nasıl oluyor? Hile yapıyorsun tabii. Bak şurada şey var.
Lan görmedim oğlum, söylesene kır. Oğlum burada da varmış ya. Tamam kırdım.
Nerede? O da var.
Kırdım kırdım. Bir dakika, şurada bir tane daha var. Sizinkilerden kim kaldı? Hadi kanka kıyamadım, bir tane daha çağıracağım sizi, senin için. Hoppa. Dalın dalın dalın, goleme dalın goleme dalın. Allah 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 Allah. Dal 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 dal. Daldılar. Oğlum bizimki netherite kask ta-, takmış. Kardeşim bak, oha oğlum çok yakış, çok yakışıklısın lan. Bunlar da altın dışında başka bir şey yok aga. Of kanka benimkiler kazandı yalnız ha. Malgoşalar zaten bir şey yapmadı. Ya hadi kardeşim Allah aşkına ne şov yapıyorsun. Kanka bu arada biz kazandık, haberin olsun. Ben o zaman istediğim kadar şey doğurabilirim artık. Biz kazandık aga. O zaman ben şuradaki köye saldırı yapıyorum kardeşim. Kardeşim senin şuradaki köyüne saldırı yapıyorum şu an.
Nereye?
Arkadaki arenanın arkasındaki köye. Gördün mü beni? Karlar takımı vardı ya, onun arkasındaki yere baskın yapıyorum kardeşim. Allah Allah Allah, köyünü koru, köyünü koru, köyünü koru. Kardeşim köyünü korusan iyi olacak. Ha, bu köyü artık hiç koruyamazsın. Bu köyü koruman artık imkansız. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Sihirli eşyayı alıyoruz ve Hoppa! Fuat. Haydi bakalım Fuat Bey. Tak. Hoppala. O. Yazık oldu be. Puak. Bekle. Bu iş burada bitmez beyler. Aga bu iş burada bitmez beyler. Ruh kumunu aldığımda kim ne yapacağımı bilir. Minecraft'ı sevenler bilir aga. Benim takipçilerim krallar yani bilir.
Krallar bilir aga benim ne yapacağımı. Haydi bakayım. Demo sen Wither'ı bilmiyordun ya, Minecraft'ta daha yeni başlamıştın. Wither'ı doğurdum, gel yanıma. Bekle şimdi bak ne yapacağını izle sadece. Uf. Aa güzelmiş, patlatak şurayı zaten Wither. Bekle bekle. Sandıkta ne vardı? Patates falan filan. İyi tamam. Evin üstünde arkadaşımız var.
Kuzey ve arkadaşlar benim videodan çıkmam gerekiyor.
Ne? Demo ne dedin?
Kuzey.
Evet.
E, arkadaşlardan özellikle benim videodan çıkmam gerekiyor.
Tamamdır kardeşim. O zaman hadi bay bay. Seni uğurlayalım. Ben de zaten senin köyünü bizimkilerin yani kralların yani takipçilerimin önünde yok ederim kardeşim. Arkadaşlar bakın bakın. Bu arada arkadaşlar bu asa efsanevi. Bu asayı ileride tanıtmamı isteyen veya e, buradaki domuzları görmüş olduğunuz gibi yani değişik burada görmüş olduğunuz gibi değişik bosslar var. Bunları tanıtmamı isteyenler varsa eğer bu videoyu bu videodaki like butonunu ve abone ol tuşunu patlatsın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bakın abone olmuyorsunuz, gerçekten çok üzülüyorum yani arkadaşlar. Lütfen abone olun.
Görüşmek üzere arkadaşlar, bay bay.
Hadi bay bay Demircim. Seni doğruladık. Evet. D M R Yıldız iki bin on beş gitti. Okey o zaman arkadaşlar ben de videomuzu kapatıyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok ama çok fazla seviyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen ama bakın gerçekten lütfen. Çok boş yere video çektiğimi düşünüyorum. Ve lütfen siz bunun karşılığını verin arkadaşlar. Sizin için burada video çekiyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.